Kıymetli komşularım, her Başakşehirli'nin bir dikili ağacı olsun diye bir milyon fidanı toprakla buluşturuyoruz. Bu işin temelinde çocuklarımız olmalıydı. Doğayı ve toprağı seven bir gelecek yetiştirmek için harekete geçtik. Başakşehir Belediyesi olarak ağaç sevgisini çocuklarımıza erken yaşlarda aşılamak için Senin Ağacın projesini hayata geçirdik. Dikilen her fidan çocuklarımız da büyüsün diye projemizin sloganını Fidanlar Birlikte Büyüyor olarak belirledik. Bu anlamlı projeyi güzel bir etkinlikle taçlandırarak fidanlarımızı çocuklarımızla birlikte diktik. Çocuklarımız bir yandan fidan dikimini öğrendi, diğer taraftan toprağın mis gibi kokusuyla buluştu. Dikilen fidanlara ilk can suyunu da çocuklarımız verdi. Bu arada yeşil konusunda çok iddialıyız. Avrupa'nın iki katı, yani kişi başı yirmi iki metrekare ile Avrupa'yı ikiye katladık. Ama bu da yetmez. Daha çok yeşil alan için çalışmalarımızı aralıksız olarak sürdüreceğiz. Çünkü yeşil Başakşehir'e çok yakışıyor. Bir başka projede görüşmek üzere.